Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ölümü yıl dönümü sebebiyle atamıza anma bisiklet saygı turunu yaklaşık yedi yıldır aralıksız gerçekleştiriyoruz. Ee, pandemiden dolayı iki yıl az arkadaşlarla sürmüştük. Bu sene yine otuz kişilik bir grup kurduk, ekibimiz var. Onlarla beraber sabah yedide inşallah Anıtkabir'e doğru pedallayacağız. Ee, zaten e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk için bir şey söylemeye gerek yok. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Ee, manevi duygulu bir sürüş olacak. Ya şimdi yılda üç tane net turumuz oluyor. Birisi Anıtkabir'e, birisi Çanakkale'ye, birisi de Samsun'a. Bu üç turu kesin yapıyoruz. Onun haricinde de değişik turlarımız var, manevi turlarımız. Ee, şimdi ilk gün yüz yetmiş beş kilometre yapmayı planlıyoruz. Ee, Kızılcahamam'da bir molamız var, konaklamamız var. İkinci günde de seksen bir kilometre bıraktık. İkinci günde seksen bir kilometre yapıp büyük bir ihtimalle saat bir buçuk gibi Anıtkabir'de olacağız. Orada Ankara'da olanlar ya da Düzce'den Ankara'ya gelecek olanları da hep beraber orada Aslanlı Yolda yürümeyi davet ediyoruz inşallah.
Ee, yaklaşık bir senedir.
Ee, bugün de çok manidar bir anlamlı bir yolculuğa çıkıyorsun, tura çıkıyorsun.
Ee, evet, otuzun üstünde bisikletçi bugün e, Düzce'den Ankara'ya pedal çevirecek. Bu organizasyonda emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyoruz. Ya buradan Ankara'ya yaklaşık iki yüz elli kilometre. Bu tabii ki e, çok zor olacak. Ama burada yani yaptığımız sürüşün anlamı bu sürüşü bizim için kolaylaştırıyor tabii ki.
Bugün bu sabahın erken saatinde on Kasım atamızı anmak için Ankara'ya Anıtkabir yolculuk yapacağız birazdan inşallah. Onun için toplandık. İlk defa değil, bu üçüncü olacak Allah izin verirse. Benim üçüncü. Çok güzel bir duygu aslında. Yani dışarıdan bakıldığında millet deli diyor, o kadar pedal çevrilir mi, arabayla git falan diyor ama yani onun e, duygusu çok farklı. Bunu diyenlerin bunu tatmasını istiyorum sadece. Ondan sonra gelip konuşsunlar. E, çok güzel bir duygu aslında.
Yani bisiklete binmeyen insanların böyle laf etmeleri de insanı bazen sinir ediyor ama oraya gidince bütün sinirler sona eriyor. Güzel bir duygu oluyor sonuçta. Yorgunluk e, oraya gidene kadar biraz oluyor ama oraya vardıktan sonra hiç yorgunluk falan zaten e, umurunuzda olmuyor. Üzerinizde de hissetmiyorsunuz o sevinçle.
Halime Mutlu ben. Bursa'dan geliyoruz. Ee, Bursa'dan bugün Anıtkabir'e süreceğiz. Heyecanlıyız. <laughs> Yani e, yolculuk yorucu değildi ama bundan sonrası e, rampalar, Bolu Dağı'nı geçmek e, zannediyorum yorucu olacak ama bir şekilde başaracağız. Çok heyecanlıyım. Hani uzun turlar evet yapıyoruz ama e, bu kadar uzun e, böyle bir ekiple, grupla hiç e, sürdüğümüz olmadı. Bundan dolayı aşırı heyecanlıyız ve Anıtkabir'e sürdüğümüz için aslında aşırı heyecanlıyız. Ben ilk defa gideceğim bir de. Bundan dolayı e, çok hani gurur verici bir şey bu. Ki akşama, e, akşam olduğunda zannediyorum yorgunluk olacak e, ama e, diyorum ya hani Anıtkabir'e süreceğimiz için e, bu yorgunluğu zaten hiç hissetmeyeceğiz bence.
Osman, bu çanta büyük ya, oraya mı koyalım? Bak bakayım. Tamam İsmail. Tamam. Sen ne yapacağını biliyorsun. Fotoğraflara. Tamam.
Kaza bela vermesin.
Günaydın.